Tarık! Tarık, Tarık, Tarık ölme, ölme Tarık.
Ölmedim, ne oluyor? İyiyim, ne var?
Aman aman iyi, iyi. Ha, ne oldu oğlum? Kız nerede? Başınıza ne geldi?
Ya kızı müşahede altında tutuyorlar ya. Buzhanede kaldık da gece. Fehmi abi son anda yetişti sağ olsun.
O kıza bir şey olmaması lazım yavrum. Ya şu hayatı bir ciddiye alın be arkadaş.
Ya ciddiye alıyorum ben. Hayat beni ciddiye almıyor ki ya.
Almaz tabii oğlum. Sen de hayat seni ciddiye almasın diye elinden gelen her şeyi yapıyorsun.
İlhan abi, ciddiyetten bahsediyorsun bana. Sırtında kanadın var. Pembe kanatların var senin.
Tarık, gelsene senden bir şey konuşacağım.
Ne konuşuyorsun?
Ya bir gel. Fehmi kusura bakma.
Ne oldu?
Tarık ne oldu?
Ne?
Oğlum kız ne dedi sana?
Ya abi ya aynı şeyler işte. Bir adım ileri, iki adım geri ya. Senin hayatın diyor gerilim filmi gibi diyor bana.
E kız haklı. Kız senden romantik komedi bekliyor oğlum.
Kimden? Ben de.
Yok benden. Tabii senden.
Romantik komedi.
Evet.
Benden olsa olsa absürt komedi olur. Olmaz o iş ya. Ben anladım vallahi benim ayarım bozuk ya. Gerçi İrem'in de sağ solu belli olmuyor da. Kadın milletinin zaten tutarlı bir istatistiği olduğu pek söylenemez. Doğru mu değil mi?
Değil.
Sen ben onaylamıyorum yani işte.
Haksızsın oğlum. Kız son derece haklı Tarık. Hata senin, günah senin, suç senin. Bak bu kızı sana alacağız. Kıza eşsahlı bir sürpriz hazırlayacağız. Bak şimdi şöyle yapacağız.
Ne diyorsun abla?
Neredesin oğlum sen? Sabahtan beri seni arıyoruz, merak ettik.
Abla bir dur, seninle uğraşamam şimdi ya.
Ne uğraşması ya? Anlamıyor musun sen? Merak ettik diyorum, merak ettik.
Son anda çıkıp geliyorsun, her şeyi baştan anlattırıyorsun ya. Dizi özeti gibi 55 dakika. Sana mı anlatacağız?
Nerede? Kız nerede? İrem nerede?
Müşahede altında tutuyorlar.
Niye?
Ne? Ya işte durumu stabil değilmiş, ciğerleri su toplamış. Yok ya yok. Bir şey yok yani. Ölmeme ihtimali varmış, iyi sorun yok.
Tarık senin ölmeyecek olanı da öldürme kapasiten var.
Allah Allah. Laf mı soktun yani şimdi?
Vallahi.
Şu durumda laf sokmayı mı düşünüyorsun Allah aşkına ya?
Yo, gerçekler.
Ef ef. Ayşe. Abla da demiyorum bak. İyi ne yapacağız şimdi ne?
Bakacağız.
Of ya of. Biz niye özel hastaneye geliyoruz?
Çünkü buradalar.
Niye buradalar? Neden? Bir sağlık ocağına gitsinler, sağlık evine gitsinler, ne bileyim verem dispanserine falan gitsinler. Bunlar nasıl fakir abla ya?
Oğlum başka dizi hastanesi mi var? Nereye gitsinler? Merhabalar. Söyleyin o nasıl? Nasıl? Biz hasta yakınıyız da.
Hasta yakını mı?
Yok yok, siz bizi çok yanlış anladınız. Biz öyle insanlar değiliz. Biz istesek de şiddet uygulayamayız. Babamızın vasiyetinde kesin talimatı var.
Buyurun yardımcı olayım o zaman. Kimdi yakını?
Çok kıymetli, çok değerli bir insan cemiyet hayatında.
Adı yok mu hanımefendi?
Aa, adı şey, ay kafa kalmadı ki bende üzüntüden.
Tamam abla tamam. İrem adı İrem.
Seda Hanım, Seda Hanım bir açıklama yapacak mısınız Seda Hanım?
Seda Hanım. Yeni bir tane projeniz var mı acaba Seda Hanım?
Seda Hanım bir açıklama yapmayacak.
Şu anki projenizden memnun musunuz Seda Hanım?
Yeni bir proje var mı acaba? Seda Hanım.
Şu anki projenizden memnun musunuz?
Seda Hanım.
Seda Hanım bir açıklama yapmayacak. İrem Hanım'ın durumu gayet iyi. Oda numarası...
Oh oh, İrem'in durumu iyiyse maşallah maşallah sübhanallah çok sevindik çok sevindik. Hadi sen birazcık gez şöyle bakın.
Gideceğim, gideceğim. Demli çay içeceğim.
Hadi demli çayını iç hadi. <clears throat> Pardon bir şey sorabilir miyim? Bu çıkan hasta kim acaba?
Ünlü bir sanatçı. Botoks yaptırmaya gelmişti.
Peki bir şey daha sorabilir miyim? Acaba siz bana şöyle sansasyonel, şöyle dramatik bir teşhis koyabilir misiniz? Mesela yani tükenmişlik sendromu.